Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoya sizlerden bolca like ve yorum bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da çok mutlu olurum. Haydi videoya. Mobile Legends oyunu Kimmy kahramanını revampladı. Kahramanımız bayağı bir değişik oldu canlar. Yeni kahramanımız Kimmy'yi savaş alanında inceleyelim. Biliyorsunuz kahramanımız saldırı butonuna basınca böyle sağa sola bir şeyler atıyor ve onların yeni görüntüsü şu şekilde canlar. Artık böyle gözükecek. Kimmy'nin yetenekleriyle birlikte pasifi de bayağı bir değişti canlar. Baktığımız zaman şöyle rakiplere vurduğunuzda can barının altında sarı bir işaret çıkıyor ve bu sarı kırmızıya dönene kadar hasarınız sabit ama bakın kırmızı olduktan sonra görüyor musunuz? Tak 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 tak, hem toplar gitgide büyüyor, ateş attığı toplar, hem de hasarı bayağı bir artıyor. Ve belli bir süre sonra da ekranda gördüğünüz gibi yok oluyor. Tekrar doldurmak için rakibinize vuruş yapmanız gerekiyor. Bu durum bir de minyonlarda deneyelim. Hasarım şu anda bayağı bir az. Sarı alan dolduğunda hasarım artacak. Daha seri, daha fazla, daha büyük toplarla vuracağım. Şuraya iyi odaklanmanızı istiyorum. Bakın fullüyorum. Fullledikten sonra bekliyorum. Düşüş hızına bakın. Tamam bakın bir anda pat diye düşüyor. Şimdi deneyelim. Vurmaya devam ettikçe düşecek mi? Burası çok önemli. Buraya odaklanın. Kırmızı oldu. Vurmaya devam ettiğim için ilk halinden daha geç düşüyor. Kimmy'nin temel saldırıları pasifiyle alakalı da önemli bilgi vermek istiyorum. Şimdi bakın rakibe şu an vuruyorum. Bir şey yok ama kırmızıya döndüğünde hasarı sektiriyor. Bu da çok güzel bir özellik olmuş. Yenilenen kahramanımız Kimmy'nin birinci yeteneği oldukça süper arkadaşlar. Çünkü basıyorsunuz, duvar mesafe tanımadan kaçabiliyorsunuz ve saldırısına da değineceğim. Hani her duvarı geçiyor. Bakar mısınız şuraya? Of be, çok süper abi ya. İşte böyle olacak ya. Şuraya bastım. Gördünüz mü? Geçtim. Çok iyi abi. Of. Düşünün rakip peşinizde, sıkışınız. Basıyorsun abi. Hem hasar veriyorsun hem kaçıyorsun. Hedef odaklı hasarına bir bakalım. Burada mesela savaşıyorsunuz adamla. Tamam mı? Şöyle birinci yeteneğe basıyorsunuz. Tek hedef odaklı böyle hasar vuruyor. Yani kitleniyor. Bildiğiniz rakibe kitleniyor kahraman. Bayağı bir güzel olmuş. Peki birinci yeteneği kullanırken birden fazla rakip varsa ne oluyor? Şöyle bir basalım. Abi hepsi nasibini alıyor saldırıdan. Bakar mısınız? Çok iyi. Peki ben burada kahraman kilitlersem ne olur canlar? Deneyelim. Mesela şunlardan birini kilitleyeyim. Kilitledim. Basıyorum. He. Buna da dikkat edersiniz. Orijinal sunucuya gelirken tek hedef odaklı olur mu bilmiyorum ama rakibi kilitleseniz bile sanki tek odaklı değilmiş gibi. Yenilenen kahramanımız Kimmy'nin ikinci yeteneğinin menzili de bayağı bir iyi arkadaşlar. Şöyle bir kullanalım.
Oo, ileriye doğru bir baloncuk atıyor. Baksanıza. Rakip kaçıyor diyelim ya da çok uzaktasınız. Şöyle attığınız zaman çok iyi. İkinci yeteneğin bir de yavaşlatma etkisi var arkadaşlar. Botların yürüyüşünü görüyorsunuz. Salladım. Gördünüz mü? Slow'a girdi, hasarı da görüyorsunuz. İkinci yeteneğe tuttu rakiplere hem slow ver hem hasar ver hem de menzilin bayağı bir uzak. Çok iyi, çok iyi. Bu da güzel bir özellik. Kimmy'nin ikinci yeteneği o kadar güzel ki uzun mesafelerden çalları kontrol edip rakiplerinizin görüşünü de alabilirsiniz. Kimmy'nin ikinci yeteneğinin şöyle bir özelliği de var canlar. Çimin içine attınız, tek bir rakibe dokundu ama diğerlerini de gösteriyor. Fark ettiniz mi? Bakın bir daha atıyorum, birine vuruyor ama diğerlerini de gösteriyor. Diğer kahramanın hasar alıp almaması önemli değil. Yenilenen Kimmy'ye öyle bir ulti eklendi ki abi bu menzil ne? Bu ne anasını satayım ya. Menzili geçtim, özelliği de fena. Hem görüş almak için bırakıyorum. Bak adamı tak ortaya doğru çektim. Savaş alanında dövdüğünüz rakipler abilerini alıp geldiler yanınıza. Siz de diyorsunuz ki ne olacak lan, ultim var benim deyip selamun aleyküm deyip basıyorsun, adamları iç içe topluyorsun. Gerçekten çok güzel bir ulti özelliği, menzil yetmiyormuş gibi adamları tutuyorsun, iç içe çekiyorsun abi. Şuraya baksana. Süper ya. Canlar, yenilenen Kimmy'yi nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Baktığımız zaman rakiplere vuruş yapmaya devam ettikçe can barınız altındaki pasif birikiyor. Kırmızı olunca daha çok, daha seri, daha büyük toplarla hasar vurmaya başlıyorsunuz. Bu da yetmiyor. Birinci yeteneği kullanıp bütün duvarların üstünden zıplayabiliyorsunuz. Rakiplerinizden kaçabiliyorsunuz. Bu da yetmiyormuş gibi birinci yeteneğe basıp tüm duvarların üzerinden atlarken rakiplerinize hasar veriyorsunuz. Bu da yetmiyor. İkinci yeteneğinizle birlikte uzaktan hasar vurabiliyorsunuz. Hasar alan kahramanlar yavaşlama etkisine uğruyor ve çok uzun menzilli ultisiyle birlikte rakiplerinize hasar atıp onları bir araya toplayabiliyorsunuz. Yenilenen
Kimi savaşa hazır.
gerçekten hazır. Bakalım Kimmy'nin yeni hali orijinal sunucularda nasıl ses getirecek. Granger kahramanından nerf geliyor. on beş hızında giden ulti mermisi on ikiye düşürüldü. Yani ultisinin mermileri daha yavaş gidecek. Birinci yeteneği kullanırken mermilerimizi pat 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 atarken yüzde on beş artan yürüme hareket hızı alıyorduk ya. Bu yüzde ona düşürüldü. Mobile Legends oyunu yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Zhuxin'de düzenlemeye gidiyor. Bilgilendirme metnine baktığımız zaman Zhuxin'in kontrolünü azaltıp hasar arttırmaya odaklı bir güçlendirme yapmaya çalışmışlar. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Zhuxin'in pasifi artık yirmiye kadar değil on beşe kadar stacklenebilecek. Ama şu anda orijinal sunucularda stack başına yüzde dört mana yenilerken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte stack başına yüzde beş mana yenileyecek.
Kelebeklerim sandığın kadar nazik değil.
Yani pasifinin stack'i on beşe çekilmiş ama mana yenileme hızı arttırılmış. Şu anda orijinal sunucularda Zhuxin'in ikinci yeteneğinin hasarı erken oyunda iki yüz yetmişten başlayıp uzayan oyunda altı yüz kırk beş hasar vuruyordu. Ekstra olarak da vermiş olduğu büyü hasarının yüzde ellisi kadar hasar verirken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ikinci yeteneğin erken oyundaki hasarı üç yüzden başlayıp uzayan oyunda sekiz yüz elliye kadar çıkacak ve ekstra vermiş olduğu büyü hasarı da yüzde yüz altmış beşe çıkartılacak.
Kelebeklerim sandığın kadar nazik değil.
İkinci yetenekte hasar artışı yapıldı. Fakat ikinci yeteneğin mana kullanımı şu anda orijinal sunucularda doksandan başlayıp yüz yirmiye kadar çıkarken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Zhuxin'in ikinci yeteneğinin mana kullanımı yüz ondan başlayacak erken oyunda ve uzayan oyunda yüksek levelde yüz kırk beşe kadar çıkacak.
Kelebeklerim sandığın kadar nazik değil.
Hasarı arttırmışlar ama mana kullanımında yükseltmişler. Tabii olay bununla sınırlı değil canlar. Şimdi biz orijinal sunucularda Zhuxin'in ikinci yeteneğini çalılara tuttuğumuz zaman rakibe değsin ya da değmesin çalılardan görüş alabiliyorduk değil mi?
Şehri her zaman sürprizlerle doludur Yellow.
Bundan sonra öyle bir şey yok. Artık çalıların içerisinde rakibi görebilmeniz için ikinci yeteneğe tutturmanız gerekiyor. Pharsa kahramanının ultisine yeni bir pasif eklendi ve birinci yeteneğinde yeni bir özellik eklendi. Pharsa'nın ultisine her level artırdığımızda sekiz saniye bekleme süresi olan pasif var ya, manevi birlik.
Acımı hisset.
Bu pasif ultiye her level arttırdığımızda level başına bir saniye azalacak.
İntikam köledir.
Ultisinin en gelişmiş halinde, yani en yüksek levelinde ise beş saniyeye kadar düşecek. Yani pasif daha hızlı gelecek. Birinci yetenekteki özellik ise şu şekilde. Normal şartlarda birinci yeteneği kullanarak rakiplere hasar veriyorduk. Ama yeni eklenen özellikle birlikte Pharsa'nın birinci yeteneğini kullandığımızda rakiplerin can barının altında bir göz işareti belirlenecek. Bu da beş saniye kadar üzerlerinde duruyor. Rakiplerin görüşünü alabileceğiz. Hasarı verdin, rakip senden uzaklaştı. Görüşünü alabiliyorsun mini haritadan. Diyelim ki rakip çimlerin içerisinde, rakiplere tutturdum birinci yeteneği.
Gerçekler yüksekten görülür.
O rakip artık çimin içerisinde çok fazla duramaz çünkü görüşünü zaten alıyorsun belli bir süre. Lukas kahramanına buff geliyor. Bu buff'la birlikte Mobile Legends oyunu Lukas'ın kutsal canavara dönüşme anı var ya, o canavarın attığı şok dalgasının patlama etkisi var. Bunu arttırmayı istiyor. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Lukas kutsal canavara dönüştüğünde ultisi tek hedefe değil menzildeki tüm düşmanlara hasar verecek. Biliyorsunuz daha önce yalnızca ilk değdiği hedefe hasar veriyordu. Johnson kahramanına buff geliyor. Bu buff'la birlikte Mobile Legends oyunu Johnson'ın takım faydasını, team fight etkisini arttırmayı hedefliyor.
Johnson'ın ikinci yeteneğinin temel hasarı erken oyunda seksen, uzayan oyunda yüz seksendi. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ikinci yeteneğinin temel hasarı erken oyunda yüz yirmi, uzayan oyunda iki yüz yirmi olacak. Johnson'ın ikinci yeteneğine yeni bir etki eklendi. Johnson'ın ikinci yeteneğiyle yaptığı her vuruş hedefin büyü savunmasını yüzde on azaltacak. iki saniye süren üç yığına kadar. Bir de Johnson'ın ikinci yeteneğindeki yavaşlatma etkisiyle ilgili düzenleme yapıldı. Orijinal sunucularda sıfır nokta beş saniye boyunca yüzde yirmi yavaşlatma etkisi uygularken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte her vuruş başına hedeflerinin hareket hızını yüzde on azaltacak iki saniye süren üç yığına kadar. Fark ettiyseniz iki saniye süren üç yığına kadar kelimesini çok kullandım. Buradaki amaç şu. İlk vuruşta yüzde on oluyor. İkinci vuruşta bir yüzde on daha geliyor, yüzde yirmi. Üçüncü vuruşta bir yüzde on daha geliyor, yüzde otuz. Ve son olarak Johnson'ın bütün bireysel hasarları elinden alındı. Mobile Legends oyunu Beatrix ile ilgili de düzenleme yaptı. Bilgilendirme metnine baktığımız zaman Beatrix'in Bennett bu silahın diğer silahları gölgede bırakmasını engellemek için Bennett'in düz saldırısı şu an orijinal sunucularda Beatrix'in toplam fiziksel hasarının yüzde iki yüz otuz ikisi, uzayan oyundaysa toplam fiziksel hasarının yüzde üç yüz otuzu kadar vururken bu hasar miktarında düşüşe gitti Mobile Legends oyunu. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte erken oyunda yüzde iki yüz otuzu, uzayan oyunda ise yüzde üç yüzü kadar hasar vuracak. Yani hasar yüzdesi düşürüldü. Buna ek olarak Nibiru'nun mermi başına saldırı etkisinin oranı yüzde yirmi ikiden yüzde yirmi beşe çıkartıldı. Bir de aynı şekilde Vasquez'in mermi başına saldırı etkisinin oranı yüzde yirmi ikiden yüzde otuz beşe çıkarıldı. Vasquez'in ulti halinin bekleme süresiyle ilgili de düzenleme yapıldı. Bekleme süresi erken oyunda otuz iki, uzayan oyunda yirmi dört saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte erken oyunda yirmi, uzayan oyunda on iki saniyeye düşürülüyor. Akai kahramanına buff geliyor. Mobile Legends oyunu oyunun ortasından sonuna kadar Akai'nin hasar çıkışı ve kontrol yetkilerini geliştirdi. Ultisinin bekleme süresi her seviyede elli beş saniye iken yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte erken oyunda elli beş saniye, uzayan oyunda ise kırk beş saniyeye düşürüldü ultisi. Akai'nin ultisi vuruş başına erken oyunda iki yüz, uzayan oyunda dört yüz elli hasar vuruyordu. Ek olarak yüzde yüz ekstra fiziksel saldırısı oluyordu. Sonraki etkilerinde ise yalnızca yüzde elli hasar veriyordu. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte ultisinin hasar başına vuruşu erken oyunda yüz, uzayan oyunda iki yüz olacak. Ekstra olarak yüzde elli fiziksel saldırısı olacak ve sonraki etkileri ise tam hasar verecek. Leomord kahramanının birinci yeteneğine buff geliyor, yeni özellik de ekleniyor diyebiliriz. Mobile Legends oyununun yeni özelliği eklemesindeki maksat Leomord birinci yeteneğini kullandığında yüksek cana sahip olan hedeflere ekstra hasar vermesini Ve bu durumdan faydalanmasını istiyormuş. Şu anda orijinal sunucularda Leomord insan formundayken birinci yeteneğini kullandığında rakiplerine erken oyunda beş yüz, uzayan oyunda sekiz yüz temel hasar veriyordu. Bir de yüzde yüz seksen fiziksel saldırı uyguluyordu. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Leomord insan formunda birinci yeteneğini kullandığında erken oyunda dört yüz elli, uzayan oyunda sekiz yüz elli temel hasar vuracak ve rakiplerine yüzde yüz yirmi fiziksel saldırı uygulayacak. Buraya kadar baktığımızda nerf gibi duruyor ama burada yeni özellik giriyor devreye. Yeni özellikle birlikte Leomord insan formundayken birinci yeteneğini kullandığında rakiplerinin mevcut H P'sinin erken oyunda yüzde yedi nokta beş, uzayan oyunda yüzde onu kadar ekstradan bir hasar verecek. Bu insan formundaki hali. Şu anda orijinal sunucularda Leomord at üstündeyken rakiplerine erken oyunda üç yüz yirmi beş, uzayan oyunda altı yüz temel hasar vuruyordu ve yüzde yüz yirmide fiziksel saldırı uyguluyordu. Yeni gelecek olan güncelleme ile birlikte Leomord at üstündeyken rakiplerine erken oyunda iki yüz elli, uzayan oyunda beş yüz temel hasar vuracak. Toplam fiziksel saldırısının yüzde yüzü kadar da saldırı uygulayacak. Buraya kadar baktığımız zaman yine bir nerf gibi gözüküyor ama burada da yeni özellik devreye giriyor. O da biraz önce söylediğim gibi. Rakiplerinin mevcut H P'sinin erken oyunda yüzde yedi nokta beş, uzayan oyunda ise yüzde onu kadar ekstradan bir hasar vuracak. Rakiplerinin canına göre hasar verme yüzdesi eklenmesi sizce nasıl oldu? Lütfen yorumda belirtin. Evet canlar, güncelleme notları da bu şekildeydi. Güncelleme notları uzun zamandır çekmiyordum. Bu benim için ilk oldu. Eksikler, hatalar varsa lütfen kusura bakmayın ama ilerleyen günlerde daha akıcı, daha güzel güncelleme notları haberleriyle karşınızda olacağım. Canlar, biliyorsunuz Şubat ayının birinde Irithel'in yıldız üyelik kostümü oyunumuzda olacak. Irithel'in yıldız üyelik kostümünün gelişiyle birlikte yıldız üyelik mağazasında da değişiklik var. Yani yıldız üyelik dönüşü alanında yeni yıldız üyelik kostümlerini göreceğiz. Ödüller sekmesine baktığımız zaman ödüller kısmı bu şekilde. Yıldız Festivali alanına baktığımız zaman son durum bu şekilde. Angela'nın yıllık starını maalesef burada göremiyoruz. Yıldız dönüşümü alanına baktığımız zaman da Saber'ın yıldız üyelik kostümü, Layla'nın yıldız üyelik kostümü, Mia'nın var, Kerry'nin var, Roger'ın var, Irithel'in var, Leomord'unkini görüyoruz. Alice var, Kimi var, Yin'inki geliyor, Alpa'nınki geliyor. Oo, Layla'nınki daha yeniydi. O da geliyor arkadaşlar. Şubat ayının yıldız üyelik mağazasındaki yenilik bu şekilde olacak canlar. Maalesef Link, Kagura falan gelmiyormuş. Şubat ayının onunda gelecek olan Baras kostümünün ise giriş animasyonu bu şekilde arkadaşlar. En güncel halleri. Bunlar güncellendi. En güncel hali bu şekilde. Bunun bir de renklendirmesi var. Onu da izleyeceğiz. Hatta etkinlikle ilgili güncelleme de var. Hepsini göstereceğim size. Hmm, Barasçılar için ilginç bir kostüm bizleri bekliyor. Böyle balık gibi. <laughs> Tuhaf olmuş ama ya.
Bu Valper sanırım. Aynen. Renklendirmesinin girişine bakalım. Renklendirmesi de çok güzel olmuş arkadaşlar. Bayağı bir beğendim.
Ama ticarette üstüme tanımam.
Hmm. Bundan oynar millet diye düşünüyorum. Renklendirmenin Valper'ı da bu şekilde. on Şubat'ta gelecek olan Barats etkinliğinin rehberi bu şekilde olacak arkadaşlar. Sizler durdurup okursunuz. Baras'ın emojilerine bakalım. Bununla ilgili de hafif bir değişiklik yapmış Mobile Legends oyunu. Bu da Baras'ın animasyonu. Biliyorsunuz Şubat ayının üçünde Kishin Densetsu etkinliği geliyor. Kishin Densetsu etkinliğine ait güncel efektleri, kostüm giriş animasyonları vesaire her şeyi, hatta premium tedariğine dair hepsini size göstereceğim. Bu doğuş efektiydi. Üste ışınlanma efekti bu şekilde. Bunu bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Geçenki videoda da söyledim. Bayağı bir hoşuma gitti. Eliminasyon efekti bu şekilde. Hmm. Bir de Kishin Densetsu emojilerine bakalım. Bu Karin'in emojisi. Lancelot. Angela. Grafitimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kishin Densetsu ile ilgili böyle bir rehber var arkadaşlar. Bu rehberde ne kadar bilet alacağımızı, indirimden nasıl faydalanacağımızı, bütün detayları vermiş ve baktığımız zaman buraya Kishin Densetsu etkinliğinden toplamda altmış x bilet garanti olarak alacağız arkadaşlar. Bayağı güzel, bayağı iyi. Farklı etkinliklerde gelecektir muhakkak. Bu efektlerin olduğu sınırlı eşyalar bu rehberde oyunumuzda olacak. Kishin Densetsu etkinliğinin mağazasındaki güncel efektlere bakalım. Evet, mağazaya bak. Kostümlerin eklenmiş hali bu şekilde. Tamam, üstü ışınlanması, doğuş efekti, eliminasyon efekti, bildirim efekti, emoji, Lail, e, Angela emojisi, Lancelot emojisi. Bunları bir x on x çekilişlerden alabiliyormuşuz. Karin'inki yok yalnız. O da kostümleri tamamlayınca olacak. Bu da çerçeve. Bayağı güzelmiş ama. Bu da ödül havuzu arkadaşlar. bin iki yüz puana Kishin Densetsu kostümlerini alabileceğiz. Etkinlik geldiğinde bütün kostümleri aldığım videoda kanalda olacak. Sohbet baloncuğuydu. Diğer efektlerin puanları.
Elması hazırlayın arkadaşlar. Cebimiz yanacak. Bu da kalıcı eşyalar kısmı ve deneme eşyası alanı. Kishin Densetsu etkinliğinin farklı etkinlikleri diyelim. Buradan da bir efekt alacağız. Mesela Angela, Karrie, Lancelot kostümleriyle ilgili gelecek olan kostüm görevleri. Oo, giriş animasyonu Angela'nınki. Abi çok iyi ya. Bayağı bir hoşuma gitti ya. Bunlar var ya, bir videoda nasıl alınır göreceksiniz.
Göklerin takdiriyle bu dünyayı koruyacağım.
Çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ya Angela'ya niye geliyor bütün güzel kostümler, ben anlamıyorum ya. Julian'a sürekli kostüm geliyor. Angela'ya en güzel kostümler geliyor. Tuhaf. Canlar, Angela'nın Türkçe ses efektleri bile var.
Göklerin takdiriyle bu dünyayı koruyacağım. Sakura dansı başlasın. Tapınakların gücü damarlarımızda akıyor. Yeni bir hayat, yeni bir amaç. Shinanome'nin sakuraları yeniden çiçek açtı. Pembe bir yağmurla eve geldim. Bununla baharı geri getireceğim. Seninle kalplere umut ekeceğiz. İğrenç bir kötülük yok edildi. Geldiğin yere geri dön. Kader beni yanına çağırdığında onun bu çağrısına kulak verdim. Solup giden çiçekler gibi ben de ne zaman düşeceğimi biliyorum. Kanatlan Shikigamim ve onlara baharın geri döndüğünü müjdele. O küçük kayıp tilki şimdi başkalarını koruyan bir kılıç. Bu dünyayı korumalıyım ki onun evim diyebileceği bir yeri olsun. Dökülen yaprakların kalbimi sonbahara taşımasını dilerdim. Hala yardıma muhtaç insanlar var. Gidip bahar çiçekleri açana dek dansım devam edecek. İnsanların bitmeyen arzuları kötülüğün ve acının kaynağı oldu. Kaderim gereği bir tapınak muhafızı oldum. Artık sana yer yok. Doğruluk kazanacak. Sakuralar çiçek açıyor. Buraya ait değilsin sen. Buraya kimse dokunamaz. Çiçek aç. Asla durmayacağım. Sakura kutsaması. Tapınakların gücü. Mezarına çiçekler ekeceğim. Takıntıların yolunu kaybettirdi. Umarım öbür tarafta huzur bulabilirsin. Sakura artık açmayacak. Bu dünyayı birlikte koruyalım Lancelot. Geçmişi unutsan da benim gözümde sen hep o küçük tilkisin. Keşke en başta seni kurtarabilseydim. Yan yana savaşalım Karrie. Tıpkı söz verdiğimiz gibi.
Sırada Karrie'nin görevleri var. Karrie'nin kostümünün giriş animasyonu da böyle.
Geçmişin rüzgarda kül olup savruldu. Geriye bir tek savaş kaldı.
Oo. Bu ne lan böyle? Güzel güzel. Karrie'nin de Türkçe ses efektlerini izleyeceksiniz birazdan canlar. Kostüme bak.
Geçmişim rüzgarda kül olup savruldu. Geriye bir tek savaş kaldı. Sonbahar yaprakları intikam ateşiyle yanıyor. Rüzgar pişmanlıkları taşımaz. Sonbahar yaprakları dans ederek gelir, savrularak gider. Geçmişe takılı kalmanın bir anlamı yok. Eve gelmeyeli uzun zaman olmuştu. İntikamımı solan yapraklar mezarının örtüsü oldu. Bir adım daha yaklaştım. Ekselanslarının huzurunda diz çök. Sanzu Nehri'nin taşıp bu kötü dünyayı arındırmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Tam yirmi beş yıl. Bir rüya gibi geçip gitti. Ucunda ölüm dahi olsa ekselanslarına olan can borcumu ödeyeceğim. Bu alevler sanki o meşhum gecede ben de tapınaktaymışım gibi. Kadeh kaldıralım. Dünün küllerine, yarının alevlerine. Artık uğruna savaşmaya değer bir sebebim var. Sonbahar yaprakları ilkbahar çiçeklerinin açmasını bekleyemez. Bu dünya zulmüyle bize borçlandı. Ve borcunu da alevler içinde ödeyecek. Ölüm bile beni bu yolda durduramaz. Herkesin korumak istediği bir şey vardır. Yokailerin bile. Bu dünya sonuyla yüzleşecek. Hainler güneşi hak etmiyor. Korkacak hiçbir şeyim kalmadı. Kalbim intikamla atıyor. Adımı duymak bile yetecek sana. Rüzgar kesici, yeraltının öfkesi. Heh. Oni'nin gazabı. Pişman değilim. Yolumuza çıkan herkes aynı kaderi paylaşır. Ruhun Senzu nehrinde boğulacak. Bir kadehte yok oluşuna kaldıracağım. Gel Lancelot. Eski günlere kadeh kaldıralım. Söz verdiğim gibi senin yanında savaşmaya geldim Angela. Aramızdaki hesap bugün kapanacak Lancelot. Benim geçmişime üzüleceğine, kendi geleceğin için endişelen Angela.
Lancelot'un görevleri ise bu şekilde olacak. Bakalım kostümünün girişi nasıl abi? Hmm.
Kana susamış yüreklere hakikat kılıcım şifa olur.
Angela'yı daha çok anımsattı ama bu da çok güzel giriş animasyonu. Of. Lancelot'un da Türkçe ses efektlerini, kişiden ses ses efektlerini birazdan dinleyeceksiniz.
Kana susamış yüreklere hakikat kılıcım şifa olacak. Kılıcımın ışıltısıyla kötülüğün kökünü kazıyacağım. Tapınakların gücü damarlarımızda akıyor. Bahar meltemleri bir kez daha ruhuma işledi. Tapınağa geri dönüyorum. Pembe bir yağmur bana eşlik ediyor. Ne mükemmel bir ahenk. Bununla tarih yazacağım. İğrenç bir kötülük yok edildi. Usludur seni yaratık. Hala yapabiliyorken rüzgarların ve ay ışığının tadını çıkar. Her mevsimi farklı bir diyarda karşıla. Esaret tanımayan bir hayat yaşa.
Geçmişte vazifemden dönmüştüm. Fakat bu sefer sonuna kadar gideceğim. O küçük tilki sonunda ait olduğu yeri buldu. Artık uğruna savaşmaya değer bir sebebim var. Ne olursa olsun onu koruyacağım. Ve değer verdiği bu dünyayı da. Kadeh kaldıralım. Değer verdiğimiz dünyaya ve ebedi barışa. Kötülük bir hastalık. Bense onun çaresiyim. Bu dünya benim evim ve ben evimi koruyacağım. Kaderimin dizginleri sadece benim ellerimde. Artık sana yer yok. Kılıcımla dans et. Bu yolda asla durmayacağım. Kılıcım sadece doğrudan yana. Korkman neticeyi değiştirmeyecek. Hıa! Hıa! Saklanamazsın. Hakikat kılıcı. Kılıcımla arın. Yok oluşun hiçbir önem arz etmiyor. Yeraltı dünyasına geri sürün. Takıntıların canına mal oldu. Cevabını bulabildin mi Kerry? Bu senin son savaşın olacak Kerry. Angela, arkamda kal. Angela, böyle olması gerektiği için üzgünüm. Hayır, henüz değil.
Kishin Densetsu'nun premium tedarikleri ekranda görmüş olduğunuz gibi Şubat ayının sekizi ile on biri arasında part bir, Şubat ayının on beşi ile on sekizi arasında da part iki gelecek. Premium tedarik görevlerinde oyuna giriş yap. bir herhangi bir elmas, iki elli elmas, iki yüz elmas, sekiz iki yüz elli elmas, sekiz yüz elmas harca dört, iki yüz elli elmas harca dört ve bu da premium tedarik rehberi ile alakalı. Premium tedariklere baktığımız zaman part birden yirmi dokuz, part ikiden yirmi dokuz, toplam elli sekiz bileti sadece premium tedarikten alacağız. Bilet toplayacağımız farklı görevler de gelecek. Onları da diğer videolarda sizlerle paylaşacağım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili öyle haberler var ki ardı sıra gelmeye devam edecek. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.